Arada bir 15 vites yapalım.
Ben sana dedim kardeş, direkt Düsseldorf'a gel, biz seni buradan alalım. Ama anlayan olmadı, biz ne yapalım?
İşleri Bakanlığı yurt sözleşmeli personelin buradaki ekonomik, özlük, sosyal haklarını geliştirmek adına burada toplanmış bulunmaktayız. Almanya'da ve çevre ülkelerden çok sayıda arkadaşımızla birlikte istişare edeceğiz. Buradan çıkacak sonuca göre de önümüzdeki dönemde Ağustos ayında hükümette yapılacak toplu sözleşmeler İnşallah personelin haklarını geliştirmek için hükümette toplu sözleşme masasına oturmuş olacağız. Dolayısıyla tabii personelin çok ciddi eksiklikleri var. Yani sözleşmeli personel olmasından kaynaklı çok ciddi hak kayıpları var. Bunları gidermeye çalışacağız. Onun için buradayız. İşte arkadaşlarla görüştükten sonra bir sonuç neticesi çıkacak. Ben onu da yine sizlerle paylaşacağım inşallah.
Hı hı. Avrupa'nın birçok bölgesinde katılımcılar var değil mi?
Doğrudur.
Hı hı.
Yani Brüksel'den, Hollanda'dan, yine İngiltere'den arkadaşlar geldi ama daha çok Almanya ağırlıklı.
Hı hı.
Buradaki sözleşmeli personelimizin daha önce çok ciddi hak kayıpları vardı. Bir kısmını sendika olarak gidermiş olduk. Bir kısmı da görüşmeler devam ediyor. Dolayısıyla onları geliştirmeye çalışıyoruz. Bu arkadaşların kadrolu olmasını talep ediyoruz. Biz göreve geldiğimizde bu arkadaşların bakanlık kimlik kartı bile yoktu yani. Şimdi şükürler olsun daha iyi bir noktadayız ama yine eksikler var. Bunları gidermek için işte bir araya geldik. Bu çalıştayın sonucuna göre de hükümetin masasına taşıyacağız inşallah. Çözmeye çalışacağız.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bize gösterdiğiniz ilgi için, buraya geldiğiniz için ben size çok teşekkür ediyorum. Bütün çalışanlarımız adına.
Yok canımızdan alın teri çalışıyor. 700 mark her ay içeride 700 mark.
Şimdi toplantının gidişatını şöyle belirleyelim. İlk önce arkadaşlar da bizim temsilci arkadaşlar bir açılış yapsınlar. Ev sahibimiz Süleyman abi. Öncelikle bize bu organizasyonu sağladığı için, bu güzel ortamı oluşturduğu için kendisine de huzurunda teşekkür ediyorum. Açılış yapsın. Sonra biz genel gidişatı anlatalım. Geldiğimiz süreci bir anlatalım. Ondan sonra da sizinle birlikte bir istişare yapıp bizlere de söz verelim. En son bölüme de soru cevap koyarız. Ondan sonra da çalıştayımızın raporunu hazırlarız. İnşallah toplu sözleşme içinde elimizi güçlendiririz.
Burada çok gururluyum, çok sevinçliyim. Fevzi Başkanım gerçekten bizim için geldi. Yurt dışına geldi. Bizim toplantımıza katıldı. Bütün basın mensubu ve öbürkü konsolosluk ve misyonlardan gelen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Sendikacılık benim hiç istemediğim bir şeydi. Sendikacılık Fevzi Başkan'ın yönlendirmesiyle başladım. Fevzi Başkan'dan dedikleriyle, söyledikleriyle gerçekten Fevzi Başkan'dan çok şeyler öğrendik. Ve kendisine de birkaç defa dedim, başkanım sendikacılık zor. Gerçekten yurt dışında misyonlarda sendikacılık yapıyorsanız, yurt dışında sözleşmeli personelseniz, her sene 40 sene çalışsanız dahi bir misyonda her sene sözleşmeniz yenileniyorsa, sendikacılık dediğim zaman çok sendikacı tanıdım. Ama kendisi burada veya benim başkanım olarak söylemiyorum. Bize her zaman yön verdi. İşinden, eşinden, parasından, zamanından her şeyini feda ederek yurt dışındaki çalışan sözleşmeli personel için her şeyini feda etti. Kendisine sizlerin huzurunda çok çok teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
Saygıdeğer hanımefendiler, değerli arkadaşlar. Öncelikle buraya teşrif ettiğiniz için sizi canı gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıyeten başkanıma tekrar hoş geldin diyorum. Allah razı olsun, bizleri yalnız bırakmadı. Bu çalıştayın amacı birliktelik, sendikacılığın amacı beraber aynı yolda hareket etmek.
Berlin'den geldim. Yonca. Hepinizle tek tek tanıştığım için çok mutlu oldum.
Benim sendikayla ilgili söyleyebileceğim tek şey, sendikamız oldu olalı aldığımız yol ve edindiğimiz kazanımların haddi hesabı yok. Ha, bitti değil, devam ediyoruz. Ama bize gösterdiği ve öğrettiği tek bir şey var. Biz birlik ve beraberlik olursak, birlik ve beraberlik sağlarsak hiç kimse bizi ezemez ve bütün haklarımızı da teker teker alırız. O yüzden hala daha üye olmayan arkadaşlarınıza da bunu söylemenizi tavsiye ederim. Biz beraber oldukça kazanım elde edeceğiz. Biz beraber oldukça var olacağız. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Bir konuşalım. Ben kısaca bir sendikanın ne olduğunu anlatayım arkadaşlar. Çalışanların ekonomik, sosyal haklarını geliştirip korumak için kurulan bir sivil toplum kuruluştur. Şimdi yani her şey çok pahalı ama emek çok ucuz. O yüzden emeğin değerli olması için de sendika gerçekten önemli arkadaşlar. Şimdi kimse bize altın tepside bir şey sunmayacak. Biraz önce arkadaşlarla konuşurken de söyledik. Geçmiş yıllarda çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Hep beraber buna tanıklık ettik. Esasen sendikaya da ihtiyaç duyma nedenimiz buydu. Yani iş güvencesi, biraz önce Süleyman abinin bahsettiği o sözleşmeli kadronun her yıl yenilenmesi bir kere iş güvencemizi sıkıntıya sokuyor. Yani bu durumdayız arkadaşlar. Önemlidir. Yani bu çok önemli bir gelişmedir. O yüzden ne olur sendikanıza sahip çıkın. Biz bugün varız, yarın yokuz. Sizden belki bizden daha iyi yapacak arkadaşlar vardır. Önümüzdeki dönemlerde onu önümüze alırız. Onunla birlikte yol yürürüz. Bu konuda hiçbir şeyimiz yok yani. Böyle bir hırsımız, bir öfkemiz, bir şeyimiz yok yani. Sadece şunu istiyoruz. Yani hoş bir sedamız kalsın. Ben o bakanlığa girdiğim günle bugün arasında çok deli bir fark görüyorum. Biz girdiğimiz yıllarda bize çok ciddi anlamda hakikaten haksızlıklar yapıldı. Bugün yeni başlayan arkadaşlara bu yapılmıyor. Burada bizim emeğimiz var. O yüzden geriye dönüp baktığımızda istiyoruz ki bir hoş sedamız olsun, bir hayır duamız olsun, bir eserimiz olsun. İnsanların buraya bir şey, yani bu dünyaya gelirken bir misyonlarının olması gerektiğini düşünüyorum. Bir amacının olması gerek. Belki de bizim amacımız, benim de en azından böyle bir amacım olduğunu düşünüyorum. Yani geriye dediğim gibi bir güzellik kalsın. İnsanlar buna vallahi herifler uğraştı etti, yaptılar ya falan. Bu bile bizim için yeterlidir yani. Sana layık değil abi. İnşallah beğenirsin abiciğim. Şöyle bir plaket yaptırdık abime.
Düşünmeniz yeter.
Başkan buraya doğru bakar mısınız? Şu arkadaşlar cep telefonuna çektikten sonra bize bakar mısınız? Pardon. Biraz kamerayı.
Burada yanaştırın.
Bakın buraya doğru. Tekrar alabilir miyim başkanım?
Arkadaşlar, burayı bozmayalım bir. Ben de hazır böyle yakalamışken
Yakalamışken. Gel Ali abi.
Ankaralılar Kültür ve Dayanışma Derneği olarak sağ olsun başkanım ve ekibi burada ağırlamaktan son derece mutlu olduğumu belirtmek isterim. Bu vesileyle sizlerle de tanışmış olduk. Ben de derneğimizin adını yaşatmak ve derneğimizi devamlı bürosunda görmek adına kendisine ben de bir plaket sunmak istiyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bana mı bu Ali abi? Eyvallah. O ofisimizin en güzel yerinde olacak.
Evet arkadaşlar, bir alkış tutalım.
Bak burayı bir daha alayım.
Öncelikle sendikamıza beni böyle onore ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben mikrofonu aldım, yaklaşık 3,5 saat falan konuşacağım. Yani her zaman mikrofon isterseniz oturun rahat edin.
Arkadaşlar oturun, Aytekin abi öğrensin.
Aldım yani mikrofonu elime, artık çok zor bırakacağım. Ben Münih Başkonsolosluğu'ndan 1990 yılında göreve başladım ve 2017 yılında emekli oldum. Benim için bu bir film şeridi gibi. Az önce Fevzi arkadaşımız sendikal olayları anlatırken şöyle bir geriye bakıp düşündüğümde bugün yaşadığımız olaylar benim için bir rüya. Hayalini kurduğum bir rüyaydı.